Cihaner'den. Şimdi de İstanbul'u konuşacağız. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Oğuz Kaan Salıcı stüdyo konuğum. Oğuz Bey, sizi biraz beklettik ama Ankara'da işin içinde tomalarda girince durum biraz daha ciddiydi. Şimdi sizin itirazlarınızın temelinde ne var ve ne yaygınlıkta itirazlarınız?
Ben ona cevap vereyim ama önce Sayın Haluk İpek konuşurken ben karşılıklı olmasın diye söze girmek istemedim. Haluk Bey şunu ifade etti. Bugün saat 3'te aslında seçim sonuçlandı dedi. Şimdi burada maddi bir hata var. Eğer bunu özellikle söylemiyorsa maddi bir hata var. Çünkü saat 3'te başvurular sona erdi. 2 günlük süresi var seçim kurullarının. 2 günlük süre içinde o yapılan sandık bazında yapılmış olabilir, büyükşehir bazında yapılmış olabilir ya da belediye meclisi esasında yapılmış olabilir. Bütün bu yapılmış olan başvuruları sonuçlandırmak ya da bunları karara bağlamak için, yani reddedebilir.
Reddetmek.
Bunun için süresi var seçim kurulunun. Dolayısıyla bugün aslında itirazların son günüydü. Ankara'da seçim henüz sonuçlanmış değil. Böyle bir şey yok. Ankara'da seçim süreci aynen devam ediyor. Muhtemelen bazı yerlere sayımlar olacak.
Sayım olacak.
Evet. İstanbul'la ilgili olan bölüme geleyim ben.
İstanbul'a gelince.
Şimdi Haluk Bey de ısrarla bu konuları vurguladı. Şimdi biz Yüksek Seçim Kurulu'nun kendi sitesine yüklemiş olduğu ve siyasi partiler paylaşmış olduğu şeyleri aldık. Sonuç tutanaklarını aldık. Bizim kendi örgütümüzden gelen ve bizim sistemimize yüklenmiş olan seçim tutanakları da var. Bunları karşılaştırdık. Karşılaştırdığımız o zaman ortaya şöyle 65 sayfa uzunluğunda bir rapor çıktı. Bu raporda yapılan hataların, yani o hani Haluk Bey diyor ya tapusudur diyor seçim tutanağı, doğru, tapusudur. O tapuyla YSK'nın elindeki çakma tapular arasındaki farklar ortaya çıktı. 65 sayfa, sadece İstanbul'dan bahsediyorum. Bunların arasında bir oy yanlış yazıldığı için olanlar da vardır. Kaydırma yapıldığı için olanlar da vardır. Yani aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyudur ama başka bir partiye yazılmıştır. Ya da başka bir parti için bu durum geçerli. O da vardır. Ama örneğin şunu izah etmekte zorlanmaları lazım. Üsküdar 2201 nolu sandık. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 148 oyu 36 oy olarak yazılmış. 148 ile 36 arasında hiçbir benzerlik yok. Rakam benzerliği bile yok. Bu nasıl başarılmış? Ben bunu merak ediyorum. Bunu biz taşıdık. Yani şurada açıkça göstereyim. İlçe Seçim Kurulu'na bu sandıkla ilgili başvuru da yapıldı. Üsküdar ilçesinde seçimin iptal edilmesiyle ilgili başvuru da yapıldı. Çünkü bir tane iki tane değil.
Peki şunu sorabilir miyim?
Devreden birçok şey var.
Bu hangi aşamada yapılmış bir tırnak içinde hata?
Şöyle söyleyeyim.
Yani nerede, hangi noktada yapılmış?
Şu anda benim göstermiş olduğum tutanak sandık başında tutulmuş olan tutanak. Burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu 148 olarak yazıyor şurada.
Peki.
Rakamla da 148 yazılmış.
Evet.
Ama YSK'nın o hani siyasi partilere paylaştı dediğim sonuç tutanağında bu sandıkta Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu 36 olarak görünüyor.
Sonra? O tutanağa bunları kim yazıyor?
Bu tutanağı sandık başındaki kurul yazıyor.
Ötekini yani YSK'ya iletilen.
İlçe seçim kuruluna gidiyor yazıldıktan sonra.
Hı hı.
Zaten bizim itirazımız ağırlıklı olarak sandık başında yazılanlarla alakalı değil.
Hı hı.
İlçe seçim kurulunda bu rakamlar nasıl değişti? Bununla ilgili başka fahiş şeyler var. Başka fahiş örnekler var. Cumhuriyet Halk Partisi Fatih 2226 nolu sandık. 124 iken 60 olmuş. AKP 71 iken 192 olmuş. Şimdi burada bizim oyumuz değişmiş, azalmış. Burada AKP'nin oyu da yükselmiş. Yani aynı anda iki seçim sonucunda değişiklik yapılmış. Başka siyasi partilerle ilgili değişiklikler var mı? Var. Ama o benim işim değil. Ben Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı olduğum için Cumhuriyet Halk Partisi'nin sonuçları üzerinden giden bir açıklama yapıyorum. Başka bir örnek. Tam bir şey, bir tahrifat örneği. Kağıthane 1369 nolu sandık. Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile ilgili tutulan tutanak. Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu 192 iken 112 olmuş. Burada rakamlar da birbirleriyle bağlantılı. Dolayısıyla kalem oynatma yapılmış burada. AKP'nin oyu 169 iken, pardon 69 iken 149 olmuş. Şimdi ben bir tane ilçeden örnek vermiyorum. Bir sürü farklı ilçelerden örnek veriyorum. Aynı şey yine Kağıthane 1366. CHP 110 iken 10 olmuş. Yani biri ortadan kaldırmışlar.
İptal etmişler.
AKP 143 iken 243 olmuş. Şimdi burada açık tahrifat var. Bunlarla ilgili suç duyurusunda bulunacağız. Örneğin yani Kağıthane'de bu göstermiş olduğum şeyler, örnekler tahrifat olduğunu gösteriyor. Yarın ilçe seçim kurulunda bu tahrifatı yapanlarla ilgili biz suç duyurusunda bulunacağız. Bunlar kanıtlı, ispatlı. Yani elimizde evrak olmadan ya bu seçimde hile yapıldı ve biz bu hilenin sonucunu ortaya çıkarmak istiyoruz durumunda değiliz. Elimizde somut kanıtlar var. Bu kanıtları ortaya koyuyoruz. Bunu ilçe seçim kurulunun düzeltmesini, tahrifat olan yerlerle ilgili de suç duyurusunda bulunma yoluna gideceğiz. CHP'nin oyu 71 iken 1 yazılmış. Örneğin yine başka bir sandık. Üsküdar'da var. 145 oyumuz HDP'ye yazılmış. Pendik'te 15 sandıkta Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu HDP'ye yazılmış. Siz bunun rastlantısal olabileceğini düşünebilir misiniz? Karşılaştırıyorsunuz. Bizim elimizdeki tutanakla YSK'nın elindeki yayınlamış olduğu verileri karşılaştırıyorsunuz. YSK burada iyi bir şey yapmıştır bunu siyasi partilerle paylaşarak.
Hı hı.
Yoksa biz bunları bu kadar açık net bir şekilde ortaya koyabilecek durumda olmayacaktık.
Daha önce görülmüyor muydu bunu?
İlk defa bu seçimde oluyor.
Yani Haluk İpek'in söylediği 2010 yılında yapılan değişikliğin neticesinde.
Sonucu evet, doğrudur.
Peki 65 sayfalık bir rapor çıktı diyorsunuz ve tek tek yani sandık sandık bakarak bütün İstanbul'daki sonuçlara anladığım kadarıyla bir tablo çıkardınız ortaya.
Evet. Tabii.
Peki bu yaptığınız kontroller sonucunda nasıl bir şey çıkıyor, rakamsal olarak bir tablo çıkıyor ortaya? Yani kaç oy hanenize yazılması gerekiyor sizin hesabınıza göre?
Şimdi bu 65 sayfalık raporun tamamı şu vermiş olduğum örnekler şeklinde değil.
Bazılarına başka siyasi partilerin de oylarında oynamalar var. Dolayısıyla buradan bir seçim sonucu değişikliği büyükşehir için çıkar mı çıkmaz mı onu görmemiz şu anda mümkün değil. Çünkü Yüksek Seçim Kurulu'nun elindeki tutanaklarda yapılan tahrifatın boyutunu bilmiyoruz. Biz sadece farkları ortaya koyabiliyoruz. İkinci bir şey, belediye meclisleriyle ilgili çıkacağı kesin. Çünkü belediye meclislerinde oylar almış olduğunuz oy oranına göre bazen 20 oy artırdığınız zaman bir belediye meclis üyesi fazla alabilirsiniz. Oralarda bir değişiklik olacak kesin. Belediye başkanlıklarında değişiklik olması ihtimali var. Örneğin biz Küçükçekmece'de seçimin iptal edilmesi için başvurduk bugün. 3 tane kurul var. 3 kuruldan 2 tanesi bir konuda ortak karar vermişler. Üçüncü kurul farklı bir karar vermiş. Yani aynı ilçenin sınırları içinde birbiriyle çelişen 2 tane karar var.
Neye istinaden itirazda bulundunuz ve hangi konularda farklı karar vermişler?
Başvurumuz şununla ilgili, hem muhtarlık seçimi vardı biliyorsunuz, hem de belediye başkanlığı ve meclis üyeliği seçimi vardı. Yurttaşlarımızın bir kısmı muhtarlıkla ilgili tercihlerini de aynı zarfa koymuşlar ve belediye meclisleriyle, belediye başkanlıklarıyla ilgili olan sandığa atmışlar. Muhtarlık için oy kullanmamış görünüyor. Bunu iki tane seçim kurulu bölgesi geçersizdir bu oy diyor. Ama üçüncü bir tanesi geçerlidir diyor. Aynı ilçe sınırları içinde. Şimdi bu oyları bu şekilde aynı ilçe sınırları içinde farklı kararlar verdiğiniz zaman, ki Yüksek Seçim Kurulu bunun geçersiz olduğu ile ilgili bir şey yayınladı. Durum da zaten kanunda çok açık, düzenlemelerde çok açık. Seçimin iptali durumu söz konusu olabiliyor. Biz Küçükçekmece'de seçimin o ilçe sınırları içinde ortak bir karar olmadığından dolayı iptali yönünde bir başvuruda bulunduk.
Onda da şöyle karar veriyorlar genellikle. İtiraz edilen sandık sayısının tamamının oyları değişse bile sonuç değişiyorsa evet belki, ama değişmeyecek oranda bir oy değişikliği ortaya çıkıyorsa o zaman da seçimin aynı şekilde tescil edilmesi yönünde.
Şunu söyleyeyim. Ben Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı olarak bu seçimde kaç oy aldığımı öğrenmek istiyorum. Seçimi kaybetmiş olabilirim. Kazanmış da olabilirim. Bu bir tartışma konusu değil benim için. Ama ben dürüst, adil, şeffaf, namuslu bir seçim yapıldığını sadece benim ikna olmam yetmiyor. Bu ülkede yaşayan, oy verme çağına gelmiş olan bütün yurttaşlarımızın ya gerçekten doğru bir seçim yapıldı, adil bir seçim ve adil bir sayım yapıldı. Bunun sonucunda Cumhuriyet Halk Partisi kaybettiyse de ben bunu bilmek istiyorum. Ben 2014 yılında adil bir seçim yapmayı başaramamış, her seçim sonucunda tartışmalar çıkan, Türkiye'nin birçok ilinde, birçok ilçesinde elektrik kesintisi olmasına rağmen trafoya kedi girdi açıklamasıyla yönetilen bir ülkede yaşamak istemiyorum. Onun için de benim oyum kaçsa ben bu oyumun ortaya çıkmasını istiyorum.
Bunun için de siz sayımın yeniden yapılmasını mı istiyorsunuz? Yani İstanbul'daki bütün oyların yeniden sayılmasını istiyorsunuz.
Evet, evet. Bütün oylar yeniden sayıldı. Kadir Topbaş kazandı. Önümüzü ilikleriz. Biz sandıktan çıkan sonuca saygılıyız. Ama eğer bu seçim bu şekilde kapanırsa bu seçim şaibelerle kapanmış olur. Bakın, elektrik kesintisi ortaya ilk çıktığında herkesin aklına 2009 yılı seçimlerindeki Beyoğlu örneği geldi.
O insanların kafasında 2009 seçimindeki Beyoğlu'daki sandıklarda ortaya çıkan şaibe ortadan kalkmadığı için o geldi. Bu şeyin ortadan kaldırılması gerekiyor. İnsanların vicdanında ve akıllarındaki bu şaibe iddialarının ortadan kaldırılması gerekiyor ki biz bundan sonraki seçimlerde de evet bizim almış olduğumuz oy budur, biz bu seçimi kazandık ya da kazanamadık şeklinde bir yorumda bulunalım ve toplumda bir rahatlama olsun. Seçim toplum rahatlasın diye yapılır aynı zamanda. Yani her seçimden sonra şeyler belli olur, kimin yöneteceği belli olur ve toplumda bir rahatlama olur. Bu seçimden sonra siz toplumda bir rahatlama görüyor musunuz? Hile var iddiası da bulunanlara Toma su sıkıyor. Şimdi böyle bir rahatlama olmaz. Hile olmadığını ispatlarsınız, söylersiniz. Dolayısıyla orada toplanan Cumhuriyet Halk Partili ya da başka siyasi partilerden olan yurttaşlarımız da kendi iradeleriyle dağılırlar zaten. Seçim olmayan bir, hile olmayan bir seçim için insanlar sokağa çıkıp da polisle karşı karşıya gelmek istemezler.
Üsküdar'la ilgili durum nedir? O akşamın bir noktasından sonra adayınız İhsan Özkes göz göre göre seçim elden gidiyor diye feryat ediyordu neredeyse. Yani anında bir takım yolsuzluklar olduğunu söylemeye başlamıştı. Orayla ilgili somut durum nedir? Ne kadar fark var ve bununla ilgili nasıl başvurularda bulunuyorsunuz?
Üsküdar'da biz seçimin yenilenmesi için başvuruda bulunduk. Ve mesela benim burada göstermiş olduğum tutanaklardan bir kısmı da Üsküdar'a ait. Bunları da maddi delil olarak ifade ettik. Bugün ilçe başkanımız saat 2.30 sıralarında başvurdu. Ortadaki oy farkı şu anda kesinleşmemiş rakamlara göre 10.000 civarında. Ama bizim elimizdeki rakamlarla bu şeyin değişebileceği ihtimali var.
Seçim
Seçim sonucun
yenilenmese bile o zaman değişme ihtimali var mı diyorsunuz?
sadece tutanaklara bakarak bunun üzerinden giderlerse başka bir sonuç ortaya çıkar. Geçersiz oyların da dikkate alınarak seçimin tekrar yapılması durumunda çok daha ileri bir sonuç çıkacağı tahminindeyiz.
Peki şöyle bir şey var. Özellikle sosyal medyada çok dolaşıyor bu. Mustafa Sarıgül nerede? Yani ilk gün bir açıklama yaptıktan sonra bu durumla sanki alakasını kestiği ve ortadan çekildiği gibi bir görüntü var. Ta ki bugün tekrar ortaya çıkana kadar. O arada geçen zamanda neler oldu? Yani çünkü yani Sarıgül'ün bu mağlubiyeti kabul ettiği ve fazla peşinden koşmayacağı gibi bir tablo çıkmıştı ortaya ve sanki biraz hani bu zorlamalarla bu itirazları yapıyormuşsunuz gibi bir tablo çıktı ortaya.
Şöyle söyleyeyim, biz bugün bir basın toplantısı yaptık öğlen Sayın Sarıgül'le beraber. Bu basın toplantısında da ben açıkladım. Sosyal medya üzerinde özellikle dün akşam ciddi bir kampanya vardı çünkü. O sosyal medyada benim dün akşam yapmış olduğum açıklamalar da var. Şimdi biz elimize somut belgeler gelmeden herhangi bir şekilde toplumda bir gerginlik yaratacak ya da toplumu galeyana getirecek bir şey söylemek istemedik. Bir açıklama söylemek istemedik.
Bizim elimizdeki sistemimizdeki verilerle YSK'daki sistem verileri karşılaştırdık. Ortaya çıkan sonuçları bugün sabah itibariyle aldık ve ondan sonra da hızlı bir şekilde basın toplantısı yapıp bunu yurttaşlarımıza paylaştık. Eğer ben bu basın toplantısını ya da Sayın Sarıgül bu basın toplantısını dün öğlen saatlerinde yapmış olsaydık şu anda görmüş olduğunuz tutanaklardan bir kısmını benim size göstermem, yurttaşlarımıza bunu izah etmeye çalışmamız çok mümkün olmazdı. Soyut şeyler üzerinden konuşmak zorunda kalabilirdik. O soyut şeyler o gün itibariyle soyut olurdu. Belki daha sonra somutlaşacaktı ama dolayısıyla biz elimizde somut veriler olarak konuşmayı tercih ettik ve onun için de bugün basın toplantısını yaptık.
Peki, çok teşekkür ederim gelip anlattığınız için. Bu itirazlarınızın da o zaman hafta sonuna kadar neticeleneceği varsayımında bulunabiliriz.
Evet. Evet.
Çünkü 2 gün içinde sonuçlanacak ve hiç bu ölçekte yenilenmiş seçim var mı geçmişte Türkiye'de, ilçe bazında en azından?
2 gün içinde neticelenmesini bekliyoruz.
Üsküdar için mesela istediniz ya bunu, ya da Küçükçekmece için seçimin iptali başvurusunda bulundunuz.
Var tabii. Tabii.
İlçe bazında yenilenmiş seçim var mı?
Var tabii, var. İlçe bazında yenilenmiş seçim de var. Örneğin şu anda bildiğim kadarıyla Ağrı'da da 15 kez üst üste yapılmış itirazlar var. Orada da bir ilçede seçimin yenilenmesi, yani seçimin sayılması anlamında bir yenilenme. Yani seçim tekrardan yapılsın demiyoruz zaten biz.
Üsküdar için de başvurunuz aynı.
Aynı şey Üsküdar için de var.
Sayımın yenilenmesinden bahsediyoruz.
Sayımın yenilenmesini istiyoruz.
Anladım.
Yani sayımda ortaya çıkan sonuçlar herkesin vicdanını rahatlatacak şekilde şeffaf olsun. Çünkü bir güvensizlik var hükümete karşı. Bugün İlhan Cihaner de bundan bahsetti. Polisin koruduğu seçim torbalarına vatandaşın bir güvensizliği var. Çünkü önümüzde, karşımızda sürekli yalan söyleyen bir şeyle karşı karşıyayız. İktidarla karşı karşıyayız. Hani Dolmabahçe'deki camiye girip orada içki içilmişti ya. İşte o mesele insanların aklından çıkmadı. Orada içki içilmediğini vaiz, imam ya da oraya giren insanlar tekrarlamış olmasına rağmen meydan meydan dolaşan ve bunu binlerce, yüz binlerce yurttaşımıza anlatmaya çalışan bir başbakanla karşı karşıyayız. Elektrik kesintisinden sonra kedi icadını nasıl buldu Sayın Enerji Bakanımız bilmiyorum ama herhalde buna kediler bile güler.
Oğuz Kaan Salıcı, çok teşekkürler anlattıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Bir reklam arasından sonra seçimleri, seçim sonuçlarını konuşmaya devam edeceğiz.
Bir Gün Cabas'la her şey devam edecek.